Lan orospu çocuğu.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın diyorum ya. Eray!
Yeminle Ali İsmail'in hatırı için katlanıyorum. Yoksa bir dakika bile durmam o evde.
Katlanacaksın. Allah katında yaşlara hürmet etmenin sevabı çok büyük. Allah katında yaşlara hürmet etmenin sevabı çok büyük. Zaten babangile gitsen daha fena.
Bir dakika, niye öyle bir şey oldu ki orada? Çok random'dı ya.
Çok gereksiz ya. Buna da mı büyü yaptım be kaşar ya?
Ne büyüsü lan?
Ne bileyim ben. O da belki.
Hoş yakın bir şey oluyorsun ya.
Ya hayır ya. Zaten sigara var mı?
Abi sarhoş
Abi dur vereyim bir tane.
Cana uzatsana abicim.
Al can.
Abi şöyle ben vereyim.
Eyvallah. Kendime yazacağım.
Bak.
Babacığım ne oynayacağız?
Körebe oynayacağız kızım. Körebe oynayacağız.
Buna da kalkma be. <laughs> Git lan yasak bahçe.
Tuvalette bir işim var. Arkadaşlar tuvalet kağıdı isteyen var mı? Ne istiyorsunuz? Tuvaletten getireyim. Tuvalet kağıdı getir abi. Tamam. Sabun getir. Tamam. Getiriyorum hemen. Bir dakika.
Lan Oğuz ben paralel evrenden sen yayın açacağına git bir çeh oğlum.
Para geldi, para! Para geldi! Ne geldi? Lan Oğuz ben paralel evrendeyim. Sen yayın açacağına git de. Evet. Ne oldu falan diyorlar.
Constructed during the last ice age, 10,000 BC, when the sea level was far lower than it is today. Yonaguni was the southern end of a land bridge that connected Taiwan, Ryukyu and Japan, perhaps acting as an important trade route. Either rising sea levels or earthquakes eventually sank the monument, sinking it to the seabed to be lost for thousands of years. The Yonaguni Monument is surrounded in mystery, but we would love to hear your thoughts. Do you think it was natural or man-made? What did you think it used to be? Let us know in If you enjoyed this video, don't forget to like.
Evet, yani dediğimiz gibi bu monumentlar falan filanlar.
Aaron Burnett Out Front.
Ananın ne oluyor?
Weeknights at
Ne yapıyorsun yine? Bana mı bağladın ya? Sus lan kodumun yerinde çok şey biliyorsun sanki. Ne var ya? Oğlum siktir git otur oraya bak, sinirimi bozma. Çıkıyor böyle artık. Bunaldım artık her gün aynı adamı görmekten. Artık midem bulandı. Bayılacağım artık her yerde. Her yerde. Her yerde. Zamanında herifin bir reklamını yaptım burada. Herifin böyle manyak çıkacağını bilseydim hayatta yapmazdım yani. Herif 1000 aboneyken bir patlattık herifi. Herif durmuyor arkadaş, non-stop sıçar gibi video atıyor. Ay çık git lan. Heh. Ya yine geldi. Git lan yine. Ay bir daha. Aa! Oh bir daha. Aa bir daha. Git lan. Ay kurtulamadık heriften be. Bakalım sipariş verirsek ölür müyüz?
Koronavirüs gıdadan geçer mi? Koronavirüs gıdadan geçer.
Dışarıdan sipariş vermeyin.
Ama o gıda yenip de bağırsaklarınıza girdiği için vücudunuza girmez.
Anlamadım. Götürdüm bunu. Su doldurdum. Sonra içtim böyle bir baktım böyle garip bir şey, böyle bir katı bir şey. <laughs> Yaptım bir baktım sinek. Amına. Sinek girmiş içine amına. Sinek girmiş amına. Bana bak, saygılı olun bak. Vallahi osururum. Vallahi osururum bak. Son artık yetti ha. Manyak mıdır nedir ya? Allah Allah, ne oluyor ya? Evet neyse devam edelim.
İçinde tanımlanamayan cisim demesi yetkili ağızdan yapılan bir
Tamam, bir de hala şunu karıştırıyorsunuz kardeşim, ben uyuz oluyorum ya. UFO demek uzaylı demek değil lan. UFO demek Unidentified Flying Object, yani kimliği belirlenemeyen uçan cisim demek ya. Mesela 100 kilometre ötede şunun parlamasını görüyorsun. Uçuyor böyle havada, bardak bu. Sen bunu anlamıyorsun ama. Uçan cisim diyorsun buna. Tanımlanamıyor çünkü. Tanımlayamıyorsun 100 kilometre öteden. Anlayamıyorsun bunun bardak olduğunu falan. UFO işte. UFO tanımlanamıyor. Tanımlayamıyorsun.
açıklamadır ve çok da
Yani ve uzaylı değil yani. Hemen illa UFO. Aha uzaylı falan. Ne alaka ya?
önemlidir. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Sözcüsü Susan yapmış olduğu açıklamada şunları söylemiştir. Amerika Birleşik
Ulan UFO ne demek? İşte adı üstünde UFO, Unidentified Flying Object işte. UFO ne demek o demek. Kimliği belirlenemeyen uçan cisim.
I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really trust me? I was down bad, feeling sad, feeling sorry. Now you really gone and I can't get you to call me. Wanna run away, fuck this.